Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yağmurlu ve soğuk bir günde bugün bir sergiye gidiyorum. Geçtiğimiz günlerde açılışı yapılan Refik Anadol'un Makine Hatıraları Uzay sergisine gidiyorum. Birkaç gündür takip ediyorum. Aşırı aşırı sıra var. Saate kadar bekleme olabiliyormuş. Ben de özellikle bugünü seçtim aslında. Hem hafta içi olması hem de yağmurlu ve soğuk bir gün olduğu için hani belki gelmeyi düşünenler vazgeçerler, biraz daha az sıra olur diye düşündüm açıkçası. Umarım çok fazla sıra beklemeden girebiliriz. Şimdi yol üstünden bir arkadaşımı alacağım. Onunla birlikte gideceğiz. Bakalım sizlerle de sergiyi paylaşmaya çalışacağım. Görüşmek üzere. Ee, bu arada arkadaşlar daha önceki videolarımda paylaşmıştım. Bir ya da iki önceki video sanırım. Bahsetmiştim, bilenler bilir. Bilmeyenler için eşimin kuzeninin bebeği S M A hastalığına yakalandı. Bununla ilgili yurt dışında gen tedavisini alması gerekiyor ve gen tedavisi için de iki nokta dört milyon dolar bir paraya ihtiyaçları var. Bu şekilde bir yardım kampanyası başlatıldı. Sizlerden de destek bekliyorum bu konuda. Videoyu seyredebilirsiniz ve Çınar'ın Instagram sayfasındaki linke tıklayabilirsiniz. Oradaki linkten nasıl para göndereceğinizi, nasıl yardım gönderebileceğinizi gösteriyor. Çeşitli linkler var ve I B A N hesabı var. Oradan destek olursanız çok seviniriz. Aynı zamanda biliyorsunuz Ramazan yaklaşıyor. Fitre ve zekat vermek gerekecek ve özellikle ihtiyaç sahibi insanları arıyoruz bu dönemlerde. Şu an gerçekten Çınar'ın ihtiyaç sahibi olduğunu size buradan söyleyebilirim. Yardımlarınızı, desteklerinizi bekliyoruz. Esirgemeyeceğinizi düşünüyorum. Yaklaşık otuz sekiz dakikalık bir yolculuktan sonra sergi alanına geldik. Şu an şansımıza bir yüz metre kadar bir sıra var. Yani önceki günlere nazaran çok çok az. Dediğim gibi iyi ki bugünü tercih etmişim. Ona sevindim. Çıkanlar da zaten kesinlikle bekleyin, değecek diyorlar. Ben de değeceğini düşünüyorum. Saat on bir gibi geldik. Şu an sıra hiç ilerlemiyor. Kaç saat bekleyeceğimizi ve beklediğimizi size bildireceğim. Bir saniye.
Oradan şöyle giriş çıkışını çekeyim. Bir saat bekleyişin sonunda sergiye girdik. Sergi girişinde e, galoş veriyorlar. Galoşlar beş T L.
Bir saat bekleyişin sonunda sergiyi gezdik. Çok çok keyifliydi. Bir saat beklememize kesinlikle değdi. Herkese tavsiye ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.